Ne güzel bir sabah. Yanıma ekipmanlarımı alayım. Hiç elmasım yok. Şöyle zırhları şuraya koyayım. Ya da şurada tutayım ki birisi saldırdı mı bana anlayayım. Bunları hemen şöyle giyeyim. Alayım şunu. Herkes bana ne derse sen kafa diyor, anladım. Sonunda anlayabildim. Ay. Ne yapıyorsun? Ha ne? Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? İyiyim valla. Bas git bak seni sevmiyorum. Çiftçi abi, benim tarla oldu mu? Olmadı. Olmadıysa senin işini bitireceğim. Bak. Ben buranın kurtarıcısıyım. Yani hiçbir şey yapmam. Tavuklar var. Hiç köye saldıran yok. Ya. Eve gideyim, biraz uyuyayım ben. En iyisi. Allah, suya düştüm. Şöyle yatalım. Ama önce eşyalarımızı sandığımıza koyalım. Etimizi şuraya koyalım. Zırhlarımızı da koyalım. Şöyle yatalım sonra. Uykum geldi. Ha, burada köy varmış. Biraz trolleyelim. Evet, güzel bir yer. Bu ben yanlış mı görüyorum ya ama şurada yazılar yazıyor. Beni hiç kimse geçemez. Çünkü ben yok edici, inanılmaz Jackson. <laughs> Hiç kimse beni yenemez. Hiç kimse hem de. <laughs> Maskem çıkıyor mu bir deneyeyim bari. Aa, unuttum, benim maskem çıkmıyordu doğru. <laughs> Hadi saldıralım şu köye.
Yoruldum. Kaç yıldan beri burada. Duydum. Öl. Öl pis köylü. Öl. Öl. Köylülerden nefret ederim. <laughs> Ben Jax. <laughs> Burada bir kahraman varmış. Öyle diyorlar ama bir soralım. Merhaba beyefendi. Burada bir koruyucu mu var? Evet. Gitti. Beyefendi. Beyefendi burada bir koruyucu mu var? Evet. Sen neden öyle konuşuyorsun? Evet beyefendi. Ha, sen bildiğin köylüsün. Adı neydi? Şatan Kafa beyefendi. Öyle isim mi olur? Benim ismim değişik yani. Hangi evde yaşıyor acaba? Onlar anlaşabilir miyim bilmiyorum. Şöyle bir kötülükler yapalım. <laughs> Asıl eski yüzüme döndüm sonunda. Herobrine'ların kralıydım. <laughs> Bu köye geldikten sonra bütün dünya yok olacak. Bu köylü bile yok olacak. Gitme. Vuramadım. <laughs> Allah'ım ya. Köylü öleceksin. Bana zırh da gerekmiyor. Ben çok güçlü birisiyim. <laughs> Birazcık kötülükler yapalım. <laughs> Bana bir şey olmuyordu hatırlarsanız. Ve böyle güçlerim var. Şimdi ev patlatmayacağım. Köylüleri görünmez olarak yok edeceğim. Ve burayı yazabiliyorum. İksirler var. Görünmezlik. <laughs> Dolu görünmezlik var. En iyisi hangisi onu alacağım. 8 dakika. Görünmezlik. Al içelim. <laughs> Ve köylüler beni asla göremesin. Evet. Görünmezim.
Ha, merhaba küçük kedi, beni görmüyorsun değil mi? Kaçmıyorsun da. <laughs> Şu ev. Ha, şimdi köylüler çaktırmadan vuracağım. Çiftleşmeyin lan. Çiftleşemezsiniz. <laughs> Evleniyorlarmış bunlar. <laughs> Hiçbir yeri kırmak da istemiyorum ama. <laughs> Birazcık ne yapalım? Hayvan keselim mi? Balık. <laughs> Her şey var. <laughs> Koyuna tek atarım. Böyle. <laughs> Kendime gizli tünel atacağım. Elimden her şeyi tek tek kırabiliyorum. Çok güçlüyüm. Dünyanın en güçlü kişisiyim. Aha. <laughs> Şöyle. Şöyle yapalım. Bakalım. <laughs> Çıktık. Köylüler burada ne oluyor diyor. Köylü beyefendi. Buraya ne yapıyorsunuz? Lan! Lan! Nereden vurdunuz bana? Trollemeyin lan beni. Bak şeytan kafa, sen yaptıysan seni bayıltırım ha. Görmüyorlar beni. Öylesine bakınıyorlar yani. Lan! Bak şeytan kafa, trolleme ya. Eğilerek kırıyorum. Parçacıklar çıkmıyor. <laughs> Adımız da gözükmüyor. Süper. Lan bak ne oldu ya? Oğlunuzu getirin lan bana. Oğlunuzu getirin. Oğlunuzu getirin. İnekler. Şu şeytan kafa denilen adamı yok edeceğim. <laughs> Şeytan kafamış. <laughs> Lan ne oldu ekrana? Gözlerimde bir şey... Görünmeyen Herobrine gördüm ya rüyamda. Yakında çok zengin olacağım. Lan bunlar ne zaman geldi elime? Olamaz. Gerçekmiş. Eline bunları almıştı. Uf, yok oldular. Ah, köylü. Sapling vermiştin bana. Ekti. Al ektim. Bu tarla zaten benim. Buradaki tarlaların hepsi benim. Size elmas veriyorum.
Aha şişe. Bu şişe uğursuz şişemdi benim. Kuyuya atalım onu. Zırhlarım falan yanımda da yayla okum yanımda değil. Bir de yemeklerimi. Neyse acıkmam ben. Ah. Ah. Ne yapsam acaba ya? Güçlerimi yok ettim. <laughs> Ha, güçlerimi yok ettim. <laughs> Ah, ah, ah. Ölüyorum. Ne oluyor? Öldüm. Hayır. Ah. Lan doğdum. Ah, ah, ah. Yine öldüm. Ah. <laughs> Öldürdüm. Demek ki oldu. <laughs> Arkadan hep vuran vardı. Görünmez oldum, onu öldürdüm. Onu öldürdüm. Yani size vurmuştu. Çok acımıştı. Sizi kurtardım. Takmıyor çocuk kafayı. Kurtardım ya. Elmas verir bir tane ya. İnsan. Yani. Süleyman abi. Teşekkürler abi. Elmas kazandım. Böyle kurtarırsam hep böyle elmas kazanacağım. Şöyle. Yakışıklılığıma bak. Sonra kendime güzel bir ev alacağım. Burayı da kendime alacağım. Bu elmas kılıç nereden geldi elime? He, o çocuktan düşmüştü. <laughs> Ha, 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 bye. <laughs> Biz iyi kişileriz. Böyle sahte dostlara gerek yok. O benim eski dostum. De nedir onun ismini unuttum. Hacker Bin diye hatırlıyorum. Herobrine hali oldu ama öbür gün halini hatırlamıyorum. <laughs> Arkadaşımı öldürdüm. Sınıf arkadaşımdı ve kötülük yapıyordu. <laughs>